Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber elektroniklere meraklı olan kişiler için Arduino Uno serisi çekeceğiz. Bu birinci dersimiz olacak. Arduino Uno bir kart, içine kod yükleyebileceğiniz, yani bir çeşit hafıza diye diyelim. Bu ilk dersimizde birlikte LED yakacağız. En temel. LED nedir? LED işte budur. Elektriği ışık enerjisine çeviren küçük bir ampul. Bu videoda kullanacağımız malzemeler: bir adet Arduino Uno klon modeli, bir adet breadboard, bir adet LED, rengi önemli değil, bir adet 330 ohmluk direnç. Bunun renklerine lütfen dikkat edin. Turuncu, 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 kahverengi. 2 adet kırmızı, siyah, erkek erkek jumper kablo. O zaman deneyimizi yapmaya başlayalım. Şimdi Arduino Uno'yu alıyoruz. Ve breadboard'umuzu da alıyoruz. LED'i breadboard'a şu uzun bacağını unutmayacak şekilde takıyorum. Ve uzun bacağının olduğu tarafa direncimi yerleştiriyorum. Ve bunu köprü gibi uzatıyorum. Ondan sonra ise siyah kablomu alıyorum. Ve LED'imin boş bacağından batırıyorum. Ardından Arduino'da sıfır pinine bağlıyorum. Sonra kırmızı kablomu ise direncin alt bacağından, pardon, çok pardon. Şu siyah kabloyu GND'ye bağlayacağız. Arduino üzerinde 3 tane GND var. Bir power kısmında 2 tane, bir de dijital pillerde bir tane. Ben power kısmındakini kullanıyorum. Siyah kabloyu her zaman GND'ye. Kırmızı kablomuzu ise sıfıra bağlıyoruz. Evet, devremiz hazır. Şimdi sıra koda geçmekte. Hemen devremizi şöyle yana alalım.
Evet. Kodumuzu yazarken iki tane kısım var. Void setup ve setup'a pinlerimizi tanımlayacağız. Nasıl tanımlayacağız? Şimdi evet, void setup'a, pardon, içine pin mode yazacağız. Fakat M büyük ve parantez açıyoruz. Hemen turuncu oluyor zaten. Buraya da biz 0 pinine bağladık. 0 çıkış yazıyoruz. Çıkış İngilizce'de output deniyor. Hepsi büyük bir şekilde. Şöyle output. Ondan sonra ise noktalı virgül koyuyoruz. Başka aletimiz olmadığı için bu burada bitti. Şimdi void loop kısmında LED'imizi yakacağız. Şimdi biz LED'imizi yakıp söndürmek istiyoruz. Yakmak için hemen buraya digital write, yani digital write. Yine W büyük olacak. Evet, böyle. İçine de pinimizi gireceğiz. 0 yüksek diyorum. Yani bunun içinde high komutunu kullanacağım. Ve noktalı virgül koyuyorum. Evet. Böyle yaparsak yanacaktır. Hemen kodumuzu yükleyelim. Şimdi bakalım ledimize. Arkadaşlar benim patlak bir tane ledim var. Yanlışlıkla onu takmışım. Hemen düzeltiyorum. Arkadaşlar çok uzun bir süreç sonra bir sürü led değiştirdim, kod değiştirdim, bilgisayarı temizledim. Ama olmadı. Deney başarısız. Hayır. Normalde bu en kolay deney. Ama siz yapınca eğer yaparsanız ve başarılı olursa lütfen bozmayın.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada bu videonun sponsoru Hasan Potter. Eğer Supercell oyunlarını seviyorsanız Hasan Potter kanalına bakabilirsiniz. Hadi görüşürüz.